Bu videoya Mortal Kombat müziği koymak istiyorum ama muhtemelen teliflidir. O yüzden kendim yapmam gerekecek. İşte bu kadar. Selam niggalar, bugün eee, Mortal Kombat oynayacağız. Aslında Mortal Kombat çekmeyecektim ama Mortal Kombat'ın filmi çıktığı için iyi prim kasarım diye düşündüm açıkçası. O yüzden bugün Mortal Kombat oynayacağım. Bugün Tower'lara giriştim. Yanımda arkadaşım olmadığı için V S atamayacağım için. Öyle. Bu videoda bolca spam göreceksiniz. O yüzden uyarmadı demeyin şimdi. Oynamayı bilmediğim için bayağı bir spam atacağım. Ve bu X-ray'lerden umarım sıkıntı çıkarmaz. Ya lan bu ne ya? Çok konuşamıyorum çünkü kiminle konuşayım? Konuşacak kimse olmadığı için bayağı sessiz olacak bu video yani. Ben şu an arkada muhtemelen Mortal Kombat'ın kendi yaptığım müziği koymuşumdur. O yüzden sıkıntı çıkmayacak. Şöyle bir brutality'yi de göstereyim. Aa, olmadı lan. Finish'im.
Kabul etmem lazım, bu biraz iğrençti. Bundan sonra klasik arka plan müziğimizi koysak daha iyi olacak.
Mister Hasashi.
Your firearms cannot stop me.
Nothing mere about him.
Round one. Fight!
Açıkçası bu video nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Çünkü daha önce Mortal Kombat'ta böyle bir böyle bir video çekeni görmedim. Yani nasıl bir montaj yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Scorpion wins. Oh, ne yapıyorsun lan? Öl lan. Lan adam ölmüyor. Lan fatality yapamadım.
Scorpion wins.
Ne sandın? David Scorpion wins.
You smell of roasted meat. Not mock me, reptile. I will gnaw your bone.
Spam'ın gücü. Lan öl artık. Öl artık. Allah'ım belası herif ya. Ne oluyor lan? Kardeşim bir düşeyim bir sal. Öldüm. Şimdi X-ray çakayım da gör. Aa! Yemedi. Nasıl yemesin benim X-ray'imi ya? Dur dur bir düşeyim bari. Aa, kaybettim şaka gibi.
Lan bu ne ya? Neyse. Normalde kaybetmem de yani videoda olduğum için şanssızlığıma denk geldi herhalde. Neyse hadi görüşürüz.